Sekizinci sorumuz arkadaşlar, restatement soruları, eş anlam sorularında bağlaçlara, özellikle de zıtlık bağlacı varsa zıtlıklara özellikle dikkat ediyoruz. Sıfatlara ve zarflara lütfen dikkat edin. Çok belirleyicidir bu sıfatlar, zarflar. Cümlenin zamanı da önemli bizim için. Cümle present'sa seçeneğe past zaman koymayız. Yine present bir zamanla ifade ederiz bunu. Ve cümlede bize ne diyor bakalım. Nowhere on earth. Dünya üzerinde hiçbir yer. Bakın çok etkili. Is the landscape more like than more like that of Mars than in the Atacama Desert? Atacama çölündekinden Mars'a daha benzer, Mars gibi olan başka hiçbir yer yoktur diyor. Yani dünya üzerindeki Atacama çölü arkadaşlar, Atacama çölü ya da neyse Mars'a çok benziyormuş. Dünyada başka bir benzeri yok. That is the world's, bu dünyanın driest, ne demek? En kuru yeri. Driest, en kuru bakın. Sadece kuru değil, en kuru yeri. And has a high content of salt in the ground. Ve toprakta ne var? Yüksek oranda tuz var. Yüksek oranda. Ve bu ne yapıyor? Making up, oluşturuyor, e, meydana getiriyor. Almost impossible. Neredeyse imkansız koşulları, yaşamak için imkansız koşulları meydana getiriyor. Neredeyse imkansız. Yani dikkat edeceğim şey ne? Diyeceğim ki Atacama çölü, Atakama çölü neyse işte Mars'a dünya üzerinde en benzeyen yer. Başka bir yer yok onun kadar benzeyen. Çünkü dünyanın en kurak yeri, driest ve yüksek oranda tuz var. Bu da onun orada yaşamı imkansız hale getiriyor. Neredeyse imkansız hale getiriyor. Şimdi altmış sekizdeki cevabımız D olacak. Önce doğrudan gidelim, diğerlerini nasıl eleyeceğinizi göstereceğim. Atacama Desert is the most similar place to Mars on Earth. Dünya üzerinde Mars'a en benzeyen yer. Nowhere on Earth. Dünya üzerinde hiçbir yer Atacama çölü kadar benzer değildir Mars'a dedi. Bunu karşıladım mı? Karşıladım. And it suffers from, ve o muzdarip. Ya buraya suffer from ekledi, cümlede suffer from yok. E, olmayabilir. Bunlar da arkadaşlar restatement'ta anlamı daraltamayız, genişletebiliriz ama. Yani biz bir şeyler ekleyebiliriz. Bunda mesele yok. Muzdarip neyden muzdarip? Utter, aşırı demektir. Aşırı su eksikliğinden muzdariptir. Ne ile birlikte? Son derece tuzlu bir toprakla birlikte. Bakın high, highly olarak verildi. Utter lack, driest olarak verildi. Ve bu ne yapıyor? Virgül verb ing'yi de virgül which ile verdi. Makes it hardly habitable. Habitable ne demek? Yaşanılabilir. Hardly habitable dediğimizde yaşanılamaz anlamını verdik, değil mi? Tikimi buraya da attım. Şimdi A'ya bakalım. Atakama çölü en kurak bölgedir dünya üzerinde, susuzdur diyor. It has high concentration of salt in the ground.
Toprakta yüksek tuz konsantrasyonu vardır. Bu yüzden Mars'a önemli ölçüde benzer. Bu yüzden Mars'a benzere bağlayamayız biz bu olayı. Peki B'ye geldiğimizde, bu arada şunu da söyleyeyim. The most arid place on earth. Dünya üzerindeki en kurak yerde değil. Dünya üzerinde Mars'a benzeyen, en çok benzeyen yerdir. Yani en kurak demeyeceğiz, en çok benzeyen. En kısmı orada. Atakama Çölü Mars'la o kadar kıyaslanabilir ki kıyas yok, benzerlik var. Orada yaşamak imkansızdır. Çünkü yüksek tuz yoğunluğu vardır toprakta ve su eksikliğinden muzdariptir. Mars'a çok benzer. Mar dünya üzerinde ondan başka bir yer yoktur. İddialı olmalıyım. Mars'la kıyaslanabilir değil. C'ye geldim. Dünya üzerinde Mars'a benzeyen başka hiçbir yer yoktur. Bakın bu olur. Bu oluyor bakınız. Hiçbir yer yok. Bu çölden daha fazla benzeyen bir, bir yer yok. Çünkü o çok kurak ve son derece tuzlu. Son derece tuzlu, highly. Ve bu onu ne yapıyor? Uninhabitable, yaşanılmaz hale getiriyor. Neredeyse imkansız. Yaşanılmaz hale burada neredeyse imkansız diyoruz. E'ye geldiğimizde Mars'la ortak özelliği çoktur. Çünkü o en kurak bölgedir dünya üzerinde ve tuzlu toprağı yüzünden hiçbir yaşam koşulu orada gelişemez. Tuzlu toprağı değil de şuradaki high vermemiş burada, dikkat ederseniz. Yüksek tuz oranı demesi lazımdı bize. Cevabımız D olmalı. Peki altmış dokuza geldiğimizde one of the main changes, temel değişikliklerden bir tanesi. Bir kere temel değişiklikler değil, onlardan bir tanesi arkadaşlar. Buna lütfen dikkat edelim. Teknolojinin, teknolojik değişikliğin brought to the home, evlere getirdiği, yirminci yüzyılda evlere getirdiği temel değişikliklerden bir tanesi neymiş? Proliferation. Proliferation anlamı çoğalma demektir. Neyin çoğalması? Labor saving machines. İş tasarrufu sağlayan makinaların çoğalması. Bu makinalar ne yapmış? Help to relieve domestic drudgery. Evdeki angaryaları hafifletmeye yardım etmiş bunlarda. Şimdi altmış dokuzda altmış dokuzda cevabımız C olmalı öncelikle. The increase, proliferation, energy efficient machines, labor saving machines, which that were instrumental help, instrumental aracı demektir, yardımcı. Reducing chore, chore da yine ev işi demektir. Domestic drudgery was among, arasındaydı. Neyin arasındaydı? Fundamental change'lerin, yani main change'lerin. Main change'lerin arasındaydı dediğimde onlardan birisiydi. Değil mi? Bu çıkar. Brought to home, eve getirilen, kim tarafından getiriliyordu? Teknolojik değişiklik. Ne zaman? yirminci yüzyılda.
Birebir karşıladı. Peki A'ya bakalım. Enerji verimliliği sağlayan makinaların yayılması came with technological change. yirminci yüzyılda teknolojik değişiklikle geldi diyor. Ve bunlar önemli ölçüde ev işlerini azalttılar ve çok popüler oldular. Yok öyle bir şey. B'ye geldim. yirminci yüzyıl boyunca tanık olunan temel değişiklikler arasında enerji verimliliği sağlayan makinalar was the most important one. En önemlisiydi. Yok öyle bir şey. Bunlar arasında en önemlisi dedi mi bize? Yok. Onlardan birisi dedi. The increase in energy efficient machines. Enerji verimliliği sağlayan makinaların artışı was one of the fundamental changes throughout twentieth century. yirminci yüzyıldaki temel değişikliklerden birisi. Okey. Çünkü with this change, bu değişiklikle birlikte eve teknolojik değişikliğin getir getirildiği bu değişiklikle birlikte kadınlar büyük ölçüde rahatladılar. Nerede kadınlar ya? Büyük ölçüde rahatladılar. Ev işi diyecek bana, ev işi. E seçeneğinde labor saving appliance. Appliance arkadaşlar elektrikli ev aleti demektir. İş tasarrufu sağlayan aletlerinin propagation, yayılması görülmüştür. En dikkate değer değişiklik yok. Önemli değişikliklerden birisi olarak görüldü. Eni değil, onlardan biri. Cevabımız C oldu. yetmişte Research suggests that, araştırma göstermekte, contrary to zıtlık, kesinlikle zıtlık bulacağım. Common belief, yaygın inanışın aksine, inanış demeyeceğim, yaygın inanış diyeceğim arkadaşlar. Yawning contagion is associated with empathy. Yawning dediğimiz esneme. Esnemenin bulaşıcılığı empatiyle ilişkili olduğuna yönelik yaygın inanışın aksine it is in fact, o aslında more likely, daha muhtemeldir. Perceptual sensitivity is to blame. Perceptual sensitivity algıda seçicilik diyebilirsiniz. Algısal hassasiyet suçlanması gerekendir. Yani asıl suçlunun algısal hassasiyet olması daha muhtemeldir. Yani burada çelişki nerede? Ee, esnemenin bulaşıcılığı empatiyle ilişkili değilmiş. Yaygın inanış bu yöndeymiş ama bununla ilişkili değilmiş. Araştırmanın bulduğu şey neymiş? Algısal hassasiyet daha muhtemel bir olasılıkmış. yetmişte cevabımız arkadaşlar A olmalı. Araştırmaya göre contagious yawning is commonly, commonly, common belief considered to do with empathy. Okay. Contrary to, however, the culprit, blame, bakın suçlu burada da geldi, may actually, actually in fact, more about, likely may ile verildi. Gördüğünüz gibi olasılık. More more'la verildi. Perceptual sensitivity.
Çok güzel. Hepsini karşıladık A'da. B'ye bakalım. Araştırma ileri sürmektedir ki the thing to be blamed for yawning contagion should be more related. Olmalı, meli malı değil, olabilir. Likely, iddialı değiliz, olabilir diyeceğiz. C'ye geldiğimizde unlike the popular belief that contagious yawning is due to sensitive perception. Yo, popular belief ne yöndeydi? Popular belief, contagious yawning empatiden kaynaklanıyordu. Sensitive perception'dan kaynaklanmıyor. Popular belief bu yönde. D'de araştırmacılar iddia etmektedir. Common belief, yaygın inanışın ne bu? İşte yawning contagion is mostly related to empathy should be abandoned. Terk edilmeli. Bu inanıştan vazgeçilmeli. Meli malı. E seçeneğinde araştırma göstermekte. Ayrıca bu arada arkadaşlar zaten D seçeneğinde zıtlık yok. Bakın C'de zıtlık var. Onun dışında B'de de zıtlık yok. Bize zıtlık lazım dedik ya. B'yi ve C'yi bu yüzden de eleyebilirsiniz. Although research suggests that yawning contagion may be more stemming from per perceptual sensitivity, people widely think that it's by all means, her halükarda büyük ölçüde empatiyle bağlantılıdır diyor. Araştırma göstermesine rağmen, değil mi? Perceptual sensitivity'den kaynaklanmasının daha muhtemel olabileceğini araştırma göstermesine rağmen insanlar büyük ölçüde onun empatiyle ilişkili olduğunu düşünüyor demiş. Tam tersi olmalıydı. Yani bizim although'lu cümleye koyacağımız şey şu olmalıydı. Although people widely think that. Zıtlık sizin zıtlığın devamında ne anlatıyorsak diğer zıtlığınızın devamında da onu anlatacaksınız arkadaşlar. Cevabımız bu yüzden A olmalı. Yani bunların sırası da önemli bizim için. yetmiş bire geldiğimizde women who are at high risk of developing breast cancer, yüksek göğüs kanseri riski gösteren kadınlar, yüksek risk, may be failing, yapamayabilirler. Take the preventive, önleyici anti-cancer drug tamoxifen. Önleyici anti-kanser ilacı tamoxifeni almayabilirler. Çünkü they are confusing. Onlar karıştırıyorlar. Neyi karıştırıyorlar? Doğal olarak meydana gelen semptomları ilaçtan kaynaklanan yan etkilerle karıştırdıkları için önleyici antikanser ilacı tamoksifeni almayabiliyor bu kadınlar. Yüksek göğüs kanseri riski olan kadınlar. Bir kere bu cümlede sebep sonuç ilişkisi var, zıtlık yok. O yüzden A'daki even if'i, B'deki however'ı atalım lütfen arkadaşlar. Zıtlık varsa kesinlikle zıtlık bulacağım. Cümlemde zıtlık yoksa da zıtlık seçeneklerini eleyeceğim. Zıtlık çok belirleyici. yetmiş birde cevabımız E olmalı. E'ye bir bakalım.
Otomatik olarak gelişen, yani naturally occurring, developing signs, işaretler, symptoms'lar are mistaken, confusing, yanlış yorumlanıyor. For side effects of anti-cancer drug medicine tamoxifen by women. Kadınlar tarafından yanlış yorumlanıyor. Hangi kadınlar bunlar? High risk of acquiring breast cancer. Yüksek göğüs kanseri riski olan kadınlar. Bu yüzden because'u so'yla verdi. Bu yüzden bu kadınlar muhtemelen may, olasılık, not to take that preventive drug. Bu önleyici ilacı alamayacaklardır. Muhtemelen almıyor, almıyorlar diyor. Peki C, A'ya bakalım. Ha, A ve B'yi zıtlık olduğu için dedik. C'ye bakalım. Ee, göğüs kanseri riskinden muzdarip olan, yüksek kanser riskinden muzdarip olan kadınlar genellikle karıştırırlar. Doğal olarak meydana gelen işaretleri ilacın yan etkileriyle karıştırırlar. Okay. Which is because, çünkü onlar muhtemelen önleyici antikanser ilacını doğru düzgün şekilde almıyorlar. Properly. Almadıkları için kafaları karışmıyor. Bizim kadınların almaması bizim sonucumuz arkadaşlar. Bunun sebebi yan etkileriyle, ilacın yan etkisiyle doğal olarak meydana gelen semptomlar arasında bir kafa karışıklığı yaşamaları. Yani eğer buraya because'u koyuyorsanız, buraya da because'u koyuyorsanız, because'da sebebiniz buysa bu because'a da sebebiniz bu olacak. Sebep sonucun yeri değişmeyecek yani. Because'da because'a aynı sebebi koyacağım ben. D seçeneğinde doğal olarak meydana gelen semptomlar önleyici antikanser ilacının sebep olabilir yüksek göğüs kanseri riskine sahip olan kadınların ne yapmasına, ilacı terk etmesine sebep olabil olabileceği için yan etkiler tedaviyi başarısız hale getirebilir. Tedaviyi başarısız hale getiren kim? Yan etkiler mi? May be failing ifadesi kime aitti arkadaşlar? Kadınlara. Ve yine aynı mantık bakınız. Since because demek değil mi? Evet. O zaman ben since'in içine şunun ifadeleri koymalıyım. Değil mi? Yani diyeceğim ki burada çünkü kadınlar doğal olarak meydana gelen semptomları ilaçtan kaynaklanan yan etkilerle karıştırıyorlar. Since'in içine de bu cümleyi koymam lazım. Aynen. Cevabımız E olmalı.